Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese güzel günler diliyorum. Umarım herkes iyidir. Mutfağıma da hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bizim meşhur kaymaklı böreğimizi yapıyoruz. Ne malzemem var? Burada ilk önce bir bardak yoğurdum var. Şöyle bir tatlı kaşığı çok dolu olmayan kabartma tozum var. Kabartma tozum karbonata yani. Burada da o kadar da tuzum var. Bir tane yumurtam var arkadaşlar. Yumurtayı her vakit koymuyorum. Ama bugün koyuyorum. Ve şöyle çok dolu olmayan bir bardak çok dolu olmayan suyum var. Yani 2 bardak sıvıya 5 bardak un hazırladım. Burada da 5 bardak unum var. Şimdi homojen yumuşacık bir hamur yapıyoruz. İnşallah çok güzel olacaktır. Utandırmayacaktır beni. Arkadaşlar, videolarıma abone olmayan arkadaşlar varsa abone olursanız, bana destek çıkarsanız çok memnun olurum. Bildiğim, gördüğüm bilgileri paylaşmaya devam etmeye çalışacağım. Arkadaşlar 5 bardak unum tam geldi. Benim unum ekmek unu. Arzu eden yufkalık un da alabilir. Sürekli ekmek yaptığımdan dolayı ekmek unu kullandım. Şimdi açmak için ekstradan un kullanacağım. Şöyle hamurumu dörde bölüyorum.
Şimdi yufkalarımı açacağım. Çok ince olmama şartıyla. Kare tepsiye koyacağımdan dolayı yuvarlak yapmıyorum yufkalarımı. Şöyle bırakıyorum kalan. Arkadaşlar, şöyle yufkamı yağlıyorum. Benim yağım zeytinyağı. Arzu eden tereyağı da koyabilir. Ayçiçek yağı da koyabilir. Fark etmez.
Şöyle aktarayım. Biraz yağsını çeksin. Şimdi de bunu açıyorum. Arkadaşlar şimdi bunu da böyle kapatıyorum. Şimdi bunu tekrar biraz daha açıyorum. Tepsimi güzelce Arkadaşlar, burada benim peynirim var. Keçi peynirim. Kendi yaptığım peynirlerden. Videomda var kanalımda. Arzu eden takip edebilir. O kadar sert ki, o kadar güzel bir peynir ki anlatamam. Yapması da çok kolay, çok basit. Tabii ki süt çok pahalı fakat böyle de ne yediğimizi biliyoruz. Onu söyleyebilirim. İnanın ki kıramıyorum peyniri. O kadar sert ve güzel olmuş. Bu peynirim benim 9-10 aylık herhalde. Salamura peynir. Arzu ettiğiniz kadar peynir koyabilirsiniz. Lor da koyabilirsiniz. Benim şu anda lorum yoktu. Peynir koyuyorum. Bazen lor peynir karıştırıyorum. Fark etmiyor. Benim kaymaklı böreğim de özelliği şöyle. Burada da benim süt kaymağım var. Yani yoğurt da ilave ettim 2 kaşık üzerine. Ondan da veriyorum ortasına. Şahane bir lezzet oluyor. Şöyle. Arkadaşlar, bu börek çok yağlı bir börek olmuyor. Çok lezzetli börek, tavsiye ediyorum. İstediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz.
Arkadaşlar, burada bir püf nokta var. Böyle kesince ayrıldı hamurlar. O yüzden de böyle ortaya un koyuyoruz. Döktüğümüz karışım tepsinin altına çökmesin. Bu karışımı yumurta da kırabilirsiniz ama ben onun üzerine yumurta kırmıyorum. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdi şöyle bunu kaymaklıyoruz üzerine. Evet arkadaşlar, karışım işi tamam. Şimdi de şöyle biraz yağ koyuyoruz. Üzeri güzel kızarsın. Yani tamamen böyle yarım kase, bir 50 gram sıvı yağ herhalde konmadı, bir 40 gram. Çok yağlı börek pek tavsiye etmiyorum ama gerektiğinde de yapıyoruz. Şimdi 180 derece fırına veriyorum. Arkadaşlar, benim böreğim pişti. Şahane bir börek oldu. Maalesef kokusunu gönderemiyorum. Şöyle bir göstermek istiyorum. Altı üstü kırmızı. Karbonatlı olduğundan dolayı acayip güzel kokuyor. Bu böreğim benim çok meşhurdur. Komşular bile kokuya boğuldu. Şöyle misler gibi oldu. Karbonatadan dolayı böyle rengini değiştiriyor hamur ama çok lezzetli oluyor. Şimdilik benim videom bu kadar arkadaşlar. Herkese güzel günler diliyorum. Yarınlarımız bugünden daha güzel olsun. Abone olmayı unutmayın. Beğeni tuşuna da basarsanız çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun.